Çay veya kahve ister misiniz?
Ee, çay olabilir ya.
Ben Adana Büyükşehir Belediye Başkanı, hepiniz hoş geldiniz. Bir çocuk olarak dünyada örneği olmayan bu bayramı kutlamaktan ülkem adına büyük bir gurur duyuyorum. Konuşmamı Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle sürdürmek istiyorum. Çocuklar bugün küçükleri, yarın büyükleridir. Sizler dünün çocukları, bugünün büyüklerisiniz. Bugün sadece bir bayram değil, aynı zamanda birlik, beraberlik ve kardeşlik gündür. Bu anlamlı günde bana bu fırsatı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Büyük bir bilim merkezi açılabilir Adana'ya. Büyük bir kültür merkezi olabilir. Ve çocuklar için sanat festivali sokağı falan yapılabilir.
Aslında çocuklar için sanat festivalleri yapıyoruz efendim sizin talimatlarınızla.
Sokağı olabilir.
Kültür e, ve Bilim e, Merkezi'nin projesine başlatalım.
İsterseniz siz de şöyle oturabilirsiniz.
Var mı? Ee, uygun düşer mi efendim? Uygun düşer mi?
Olur.
Peki. Ne ikram edelim? Ne içersiniz?
Ben içtim, gerek yok.
İçtiniz peki.